Aha, aynı deste. <laughs> Muazzam. Hmm. Hmm. Petrosit tozuyla başlayabilirim. Tam eklediğim kartların gelmesi bu arada mük. <clears throat> Okey. Adam bir şeyle başlayamadı. Güzel. Direkt saldıralım. Çünkü volibear biliyorsun. Voli bili bili. Ee, hasar vererek bunu seviye atlatıyoruz.
Diğerlerinin hayal ettiğini yontarım.
Daha hiç seviye atlamış halini oynayamadım bu arada. <laughs> Dürüst olmak gerekirse nasıl atlayacak? Yani atlayınca nasıl oluyor merak ediyorum. Gel kapışalım dostum.
Köşelerini biraz düzeltelim.
<clears throat> bir versus bir ne dedin o işe? Okey dedim. Muhtemelen öldüm bu arada. Çünkü üç manayla direkt saldırmaz yani. <clears throat> Evet. Çok umurumda değil. Çünkü zaten gerçi beş olacak ya o kullandığı büyü. Aynen. dört olmuş. Tamam, dört de okey. Ee, şöyle yapalım.
Ha, daha iyi oldu.
Hmm. Tatsız. Ulan destede bir tane vardı zaten. Ayıp ya.
Çekicim nerede?
<clears throat> Okey. Beleş hasar verdik. O da okey. Çok yüksek manalı bir başlangıç olduğu için ben de sana aynı şey yapmadım mı şimdi peki? Ama benim birimim öldü ya. <laughs> Kötü oldu biraz. Saldırmasına müsaade edemem. Ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Hmm, okey. Ne yapıyorsun? <clears throat> Saldırıp saldırma ihtimali var. Ben karşılamayacağım ama şu an yani bununla karşılamak çok saçma olur. Artı bir alabilmek varken. Şimdi benim yirmi, onun on dokuz. Başa baş gidiyor gibiyiz. Okey. Ee, bunu alalım.
Ufak bir düzenleme.
Bak bu kart Galio için gerçekten mükemmel. Hem ejder zaten vurdum mu artı iki alıyor direkt cana. Çok iyi. Çetin cevizler içinde en güçlülerinden biri bence. Ejderler genel olarak güçlü zaten. <clears throat> Okey. Daha iyi oldu. Artı dokuz mu? Yok. Artı sekiz. Nice. Hadi bakalım. Ha, Galio geldi. Hocam bu, bu hiç hayra alamet değil şu an. Bu ne ya? Şöyle yapalım. Aa, direkt üç tane çağırıyor.
Ha, daha iyi oldu.
Mükemmel. Ee, bu, bu çok verecek şimdi ama ya. Kötü oldu. Okey. Şöyle yapalım. Bence şöyle yapalım. Hiç uğraşmayayım onlarla ben. Dahaki tur alırım diye düşünüyorum. Aha. Tamam, direkt Galio'yu oynayacağım. Evet. Volibear'ı asla kullanamayacakmışım gibi geliyor <laughs> niyeyse. Çek bakayım Galio'yu.
Bana hiç kırılmayacak bir arkadaş yontabilir misin?
Nice.
Hah, bana bir gün ver, iki tane yeter.
Burası ikimize dar gelir.
Ama o da Galio çağırdı falan. Okey. O da seviye atlıyor mu? Atlıyormuş bu arada. Hmm. Saldırsam mı ya? Bitir lan turu. İkimiz de seviye atlayak. Hadi bakayım.
Büyü topluyorum, kuvvet saçıyorum.
Benim çünkü yargı kartım var. Ona güveniyorum bir tık. Hadi.
Savaşı kazanana kadar duramam.
Galio çok tatlı lan. Tipe bak. Aa, bir tane daha bundan geldi. Kullanabilirim. Nice.
Bu fırtına ölüm taşıyor.
Oo, volibear. What the fuck? Bu böyle bir şey mi?
Fırtınaya ben hükmederim.
Mi, mi, mi? Wow. Wow. <laughs> Okey. <clears throat> Saldırsanıza.
Sonun geliyor.
Saldırmayı seçti. Okey.
Gel şöyle yamacıma.
Umarım basabilirim ya.
Modelliğe mi geldin?
Hadi bakayım. İnşallah büyüsü yoktur. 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 Aa, hadi. <clears throat> Tek Galio'yu alamıyorum bu arada. Çünkü korunaklı biliyorsunuz. Nice. Tamam, Volibear'ı aldık. Nice shot. Güzel. Bir daha saldıracağım. Şöyle. Güzel olur.
Savaşa.
Nice. Ne yapıyorsun? Evet. Bu hiç nice değil ama yani takas oldu diyelim. Yapacak bir şey yok. Sonraki tur sıra yine bende zaten.
Güzel. Şöyle verelim. Okey. Umarım başka şampiyonun yoktur. Evet. Ee, şöyle yapalım. Keşke ilk bunu oynasaydım bu arada. Saçma oldu. Tamam.
Hadi işe koyulalım.
Şöyle. Şöyle.
Köşelerini biraz düzeltelim.
<clears throat> Bir de bunu oynadık mıydı? Tamam. Bu, bu neci bu arada? Hmm. Bedeli üçten az büyülerin bedeli üç olur. Okey. Ha, gibisinden. Anladım. Artı dört ve silahlanırsın. Zaten silahlanmıştın. Ne gerek var? Ee, şöyle bir şey yapalım. Bu biraz bizim için fazla güçlü şu an. Bunu bir almamız gerekiyor. Onu bir alalım biz hocam. Çaktırmadan. Anlatabildim. Okey. Saldırır mı? Saldırma ihtimali var. Teslim olmayı tercih etti. Bence nice.